Arkadaşlar merhaba. Peyzaj Mimarlığı bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda Peyzaj Mimarlığı bölümünü mümkün olduğunca tanıtacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Peyzaj Mimarlığı bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Şayet hazırlık sınıfı okursanız 5 yıl oluyor. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. TYT'nin sayısal puanınızın oluşmasında %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de 4 test var arkadaşlar. Türkçe, matematik, sosyal ve fen testleri. Hepsini çözmeniz lazım. Ancak sayısal puan elde etmek için AYT'de çözmeniz gereken tek testler matematik ve fen testleri. Bunları çözdüğünüz zaman sayısal puanınız oluşuyor. AYT'de bulunan diğer testlerden de çözebilirsiniz. Ancak bu testler sizin sayısal puanınıza herhangi bir olumlu katkı vermez. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türlerine de sahip olmuş olursunuz. Böylece dilerseniz tercih listenizde eşit ağırlık veya sözel bölümlerini de gösterebilirsiniz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler belediyeler, inşaat firmaları, Karayolları Genel Müdürlüğü, özel idareler, peyzaj ve tasarım şirketleri, Tarım ve Orman Bakanlığı ve üniversitelerde görev alabiliyorlar. Peki peyzaj mimarları ne iş yapıyor, görevler neler, ona bakalım. Arazi kullanımının çevre uygunluğunu değerlendirir. Çevre sorunlarının giderilmesi için gerekli çalışmalar yapar. Topluma açık yeşil sahaların, çocuk oyun alanlarının, spor sahalarının düzenlenmesi konularında çalışmalar yapar. KPSS atamalarına bakalım. Arkadaşlar, merkezi KPSS alımlarında son 5 yılda gerçekleştirilen atamalarda bu bölüme toplamda 28 kontenjan verilmiş ve son alımlarda mezunlar 81 ve üzeri puanlarla çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarına atanabilmiş. Maaş konusuna gelince şayet bu bölümden bir devlet kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 6000-6500 lira civarında olacaktır. Özel sektörde de çalışmanız mümkün ama özel sektörde maaşınız genellikle daha düşük oluyor. 4-5 bin liraya bir iş bulsanız dahi sanıyoruz ki öpüp başınıza koymanız gerekiyor. Arkadaşlar, anlattıklarımız arasında sonradan değişen bir bilgi olursa, yanlışlıkla hatalı bilgi verdiysek gerekli bilgilendirme ve güncellemeleri açıklama bölümünde vereceğiz. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa videonun altında bulunan açıklama bölümünü inceleyin. Gerekli düzeltmeler orada verilmiş olacaktır. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı da hazırladık. Dilerseniz Google'a Peyzaj Mimarlığı bölümü elizam.net yazarak bu tanıtım yazısına da ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.